Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme tarafından koordinasyonu sağlanan, aynı zamanda uygulayıcısı Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği olan UNHCR'nin kapsamında Türkiye'deki geçici koruma altındaki Suriyelilerin Türkçe dil eğitimi ve mesleki eğitime erişimlerinin artırılması projesine burada Meram Halk Eğitim Merkezimizde sağlanmıştır. Bu proje 4 ilde ve 8 Halk Eğitim Merkezi'nde uygulanmış olup özellikle ayakkabı sadece Meram Halk Eğitim Merkezi'nde faaliyete geçirilmiştir. İnşaatı ve kurulum çalışmaları Eylül 2019 tarihinde Meram Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz bünyesinde başlamış olup UNHCR projesi kapsamında bugüne kadar 5 milyon TL civarında yatırım gerçekleştirilmiştir. Bu proje Meram Halk Eğitim Merkezi'nde hem tekstil atölyesi ve hem kundura atölyesi olarak açılmıştır. Projemizin özellikle sınıftaki öğrencilerimizin %60'ı Suriyeli uyruklu, %40'ı da Türkiye vatandaşı olarak belirlenmiştir. Projemiz 2020 Ekim ayında faaliyete başlamıştır. İlk kursiyerlerimizi 2020'nin yine Mart ayında mezun ettik. Bu kapsamda, proje kapsamımızda eğitimlerini tamamlayan kursiyerlerimizin iş kuru kayıtları da gerçekleştirilmiştir. Yine projemiz kapsamında eğitim alan öğrencilerimiz döner sermaye kurslarımızda üretime katkıda sağlamışlardır. Aynı zamanda burada hem eğitim alıyorlar hem de aile bütçelerine katkıda bulunmaktadırlar. Tabii ki bu projenin Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nde faaliyete geçmesi ve güzel bir şekilde devam etmesi burada bir çalışan olarak bizleri son derece mutlu etmektedir. Kesimi yapılan ürünlerimiz overlock makinalarımızda, yine arkadaşlarımız burada bant oluşturduk. Overlock makinemizde birleştirilmesi yapılıyor. Şu an yine bir buradaki gıda firmamıza önlük üretimi yapıyoruz. Ziyaretçi önlüğü. Öğrencilerimiz şu an birleştirme işlemini yapıyor. Overlock'ta birleştirmesi yapılan önlüklerimizin yine ön kapanma paylarına cırt birleştirme işlemleri makinamızda yapılmaktadır. Yine önlüklerimizin kol ağızlarının rahat kullanımı için lastik geçirme işlemimiz yapılmaktadır.
Yine burada artık son işlemine gelmiş önlüklerimiz paketleme işlemine alınmaktadır. Yine paketleme işlemlerini de öğrencimiz yapmaktadır. Bu şekilde son haliyle önlüğümüz paketleniyor.
Günde kaç tane yapıyorsunuz?
Günde 1000 adete yakın ürün çıkarmaktayız. Kumaşlarımız top halinde bize ulaşmaktadır. Yine pastal serimi şeklinde pastalımızı yerleştiriyoruz. Daha sonra katlı serim halinde pastalımızın kesim işlemi tamamlanmaktadır. İsmi gönder.